Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında sorulan matematik sorularını çözdüğümüz video serimizin 6. videosuna hoş geldiniz. Çözdüğümüz sorular Matematik Kafası adlı kanalın açıklamada linki var. Oluşturmuş olduğu Milyoner Matematik Soruları adlı oynatma listesinden alıntıdır. Ben de oradan açıp soruları inceleyip çözmeye çalışıyorum. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Vakit kaybetmeden bakalım ilk sorumuz neymiş? Evet, hangisi 9'a kalansız bölünür diye bir soru.
Hangisi 9'a kalansız bölünür?
Şöyle ilerliyorum.
A.
Kalansız bölme burada şu şekilde düşünüyorum. 9'a kalansız bölünebilen bir sayı, rakamları toplamı 3'e kalansız
Yani yine şaşırtıcı bir gerçek. 30 bin liralık soru ve yani matematik soruları hiç zor değil bu yarışmada. Yani gerçekten 6. videodayım ve zor bir matematik sorusu sanırım 125 binlik bir soru vardı. Orada çıkmıştı. Onun dışında gerçekten 30 binlik, 60 binlik çok basit matematik soruları var. Şaşırtıcı yani, şaşırttı beni bayağı bu.
bölünüyorsa aynı zamanda 9'a da kalansız bölünüyor demektir.
Bakalım bilebilecek mi bunu? Ben en çok şunu merak ediyorum. Joker kullanmadan bilebilecekler mi yani? Hani çünkü her soruda bir joker gidiyor. Bakalım.
Şıklardan bir hesaplamak istiyorum aslında. 6, 7. Birinin rakamlarının toplamına bakıyorum. B şıkkı için 3, 4, 7.
Evet.
C şıkkı için de 8.
Güzel. Rakamların toplamına bakması güzel.
Burada muhtemelen çok önemli bir şey var ve onu kaçırıyorum. Çok ince bir noktayı kaçırıyorum. Aklıma gelmiyor heyecandan. A ve D şıkları arasında evet ama
Süre kısıtlaman yok Cemre.
Biraz ilerliyorum.
şu 30 bin lira olmuş olacak.
Olacak. Tabii ki.
Evet.
Ve 60 bin liralık soruyu açtırmaya kazanacak.
Açtırabileceğim. Yani tabii ki burada olmak bile ayrı güzel. 18 sayısı için rakamlarının toplamına baktığımızda 9'un bir katı. Aynı zamanda 3'e de bölünebilen bir sayı.
Burada rakamların toplamından gideceğini düşündü. Hani 18 de 9'a bölünür ya, kalansız. Çünkü 18 9'a bölerseniz 2 çıkar. Kalanı olmaz. 9, 18, 27, 36 gibi 9'un katlarına bakaraktan bir fikir yürütmeye çalışıyor. 18 dedi. 18'in rakamları toplamı 1 artı 8'den 9. Demek ki hani rakamları toplamının 9 olması gerekiyor dedi. Aynı zamanda 3'e de bölünmesi lazım diyor. Ama 3'e bölünmesine gerek yok. Şart değil yani. Hani onun için kafasını karıştırmasına gerek yok. Ama izlediği yol doğru.
Evet, sanırım doğru mantığı şimdi kurdum ben.
Bakalım cevap verebilecek mi ama. Azıcık daha ilerleyeyim.
Riske atmalı mıyım hiç emin değilim açıkçası. Joker hakkım. D şıkkı.
Çift cevap. Joker hakkı geldi. İlk de D şıkkını denedi.
111 milyon 111.
Doğru cevap. Gelsin. Evet. Doğru cevap verdi ama istediğim olmadı.
Kendi
<laughs> Yine joker kullanıldı. Bu sorunun cevabı şöyle açıklanabilir. 9'a kalansız bölünme kurallarını bilmemiz gerekiyor. Mesela 3'e bölünme kuralı sayının rakamları toplamının 3'ün katları olduğu durumda oluyor. Bu onun kuralı buydu. 4'e bölünme kuralı herhangi bir sayının son iki rakamını alırsınız. O son iki rakamdaki sayı, son iki basamaktaki sayı 4'e bölünüyorsa bütün sayı da bölünebilir dersiniz. Veya 5'e bölünmek için mesela son rakamını 0 veya 5 ise o sayı ne kadar büyük olursa olsun 5'e bölünebiliyor dersiniz. Bu kural 9 için şudur. Aynı 3'teki gibi rakamları toplamı 9'a eşit olmalı. Mesela 18, 27, 36'yı inceleyelim. 18'deki rakamların toplamı 9 eder. 27'de 2 artı 7'den 9 eder. 36'da da 3 artı 6'dan 9 eder. Yani 9'a bölünmesi için sayının rakamları toplamının 9 olması yetiyor.
Bu soruda da yapmanız gereken 9 basamaklı sayıyı bulmak. Çünkü bütün basamaklarda 1 var. 9 tane basamakta 1 varsa toplamda 9 edecektir. Ve cevabımız bu yüzden D şıkkı. Şimdi diğer soruya geçelim. Evet. Hangi oran daha düşük bir ihtimali ifade eder?
B 9 bölü.
Oranların karşılaştırılması. Rasyonel sayı sorusu. 8. sınıf. Liseye giriş sınavı bu da. Neyse ki 30 binlik veya 60 binlik değil bu sefer.
9 bölü 20 olması gerek.
Bakalım Joker kullanıyor mu kullanmıyor mu?
Hesaplayamadım kafamdan.
Yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedim.
Evet.
Jokerlerini tanıyoruz Çiğdem.
Telefon jokeri kullanıldı. Bakalım sorduğu kişiye.
Çiğdem şimdi soruyu okuyacak. 30 saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırım, dinliyorum.
Çiğdem.
Dinleyelim bakalım. Çözebilecek mi?
1 bölü 9, 9 bölü 20.
3 bölü 7.
Sağ ol enişte.
Enişte.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Eniştesini aramış. Evet. Tek attı soruya. Doğru cevap.
B 3 bölü 7 son kararım.
Evet, doğru cevap geldi. 5000 liralık soruymuş. Şimdi bu soruyu bir çözümlemeye çalışalım hemen. Bu da basit bir soru. Burada nasıl bir karşılaştırma yapılabilir? Paydaları eşitleyip hepsini kıyaslayabiliriz ama burada 45 saniyede ve kağıtsız kalemsiz bu yapılacak bir şey değil. Hani şöyle bir yol izlenebilir. 2 bölü 3 mesela. Yarımdan büyük mü küçük mü diye bakacaksınız. 2 bölü 3 yarımdan fazla bir şey. 7 bölü 9 bir yarımdan fazla bir şey. 3 bölü 7 ile 9 bölü 20 ise bir yarımdan daha az bir şey. O yüzden A ve C şıklarını eledik direkt. Elimizde 3 bölü 7 ve 9 bölü 20 kaldı. Biz bunları karşılaştıralım. Şimdi burada ne yapabiliriz? Paydaları mı eşitleyelim, payları mı eşitleyelim, bir şeyleri eşitleyelim. Çünkü iki tane artık yapabiliriz bunu kafadan da. Payları eşitlesek bence olur. Çünkü biri diğerinin 3 katı paylara bakarsak. Bu kısmı 9 bölü 21'e çevireyim. Bu tarafta aynen kalsın. 9 bölü 20 olsun. Buradan buraya geçerken 3 ile çarptım. 3 ile çarpma işlemi uyguladım. 3 ile çarparsam hem üstü hem altı bir şey değişmez. 9 bölü 21 olur. Şimdi 9 bölü 21 bir tarafta, 9 bölü 20 bir tarafta. Hangisi daha küçüktür? Tabii ki de soldaki daha küçüktür. Çünkü paydası daha büyük. Paydası daha büyükse bir sayının o sayıyı daha fazla bölmüşsünüz demektir. Dolayısıyla daha fazla bölünen bir sayı daha küçük olacaktır. O yüzden 3 bölü 7 yani soldaki sayımız daha küçük. En küçüğü. Zaten A ve C şıklarını başta elemiştik. Çünkü onlar yarımdan daha büyüktü. B ve D arasında da bu şekilde B şıkkını bulmuş olduk. B şıkkı aradaki en düşük ihtimali ifade ediyor. Evet, şimdi yeni sorudayız.
15 kişinin bulunduğu bir bilet kuyruğunda Ege baştan 10. Efe ise sondan 10. sıradaysa Efe ile Ege arasında kaç kişi vardır? A3, B4, C5, D10.
Şimdi süreli bir soru ve kafa karışıklığı için çok müsait bir soru. Yani burada yanlış olma ihtimali yüksek çünkü sürenin verdiği bir stres var. Bakalım yarışmacı ne diyor?
10. olan kişi 10. sıradadır. Sondan 10. olan kişi de 5. sıradadır.
Evet işte mesela <laughs> ilk cümlede yanlış yaptı. Mesela Ege baştan 10. sıradaysa 10. sıradadır. Doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 10. sırada duruyor. Ama sondan 10'uncuysanız 5. olmazsınız. 6. olursunuz. Daha küçük bir şeyle düşünelim. 5 tane kişi var. Siz de sondan ikincisiniz. Sondan ikinci ne demek? 5.
Dördüncü, değil mi? Dördüncüsünüzdür. Üçüncü değilsinizdir yani 5'ten direkt 2 çıkmazsınız. Üçüncü olmazsınız. Sondan 2 ise 5. değil dördüncüsünüzdür. Burada ise 15 kişinin bulunduğu bir sırada sondan 10'uncuysanız 15'ten 10 çıkarıp 5 dememeniz lazım. Çünkü aslında siz 6.sınızdır. Az önce 5'e 2'lik örnekte verdiğim gibi. Burada bir yanlış yapıyor. O zaman Ege baştan 10. Efe de sondan 10. Yani 6. dedik az önce. 6. ile 10. arasında kaç kişi vardır? Yani 6.'yı tutun, 10.'yu tutun. 7, 8, 9. 3 kişi vardır. Dolayısıyla cevap burada 3. Ama oradaki heyecanla yine yapılabilecek ikinci bir yanlış bu soru için. İlki hani zaten yarışmacının da yaptığı gibi sondan 10.'yu 5. kişi kabul etmekti. İkinci yanlış ise hani 10 ve 6'nın arasında 10 eksi 6'dan 4 kişi vardır diyebilir. Hani onu dememek lazım. Çünkü aradaki kişi sayısını soruyor. Çıkartma işlemi falan yapmayacağız. 10.'yu tutacağız. 6.'yı tutacağız. Arada 7, 8 ve 9 var. 3 kişi var yani. Cevabın 3 olması lazım. Yarışmacıyı dinleyelim bakalım neler yapıyor.
6, 7, 8, 9 aradaki kişilerdir. Bu şartlarda 4 kişi olması gerekiyor. Umarım hata yapmıyorum. B 4 son kararım.
Evet, 10 saniyede çözdü soruyu ama çok hızlı çözdü. Maalesef yanlış. Maalesef.
Çok şanssız oldu.
6, 7, 8.
6, 7, 8, 9. 6, 7, 8, 9. 4 kişi oldu.
Evet, şimdi Ege baştan 10.
Birbirlerine karşılıklı bakıyorlar.
Evet.
Efe sondan 10.
Evet, Efe sondan 10. 5. değil, 6. Mesela 5 kişi olsun. Sondan ikinci kişi 3. olmaz. 5 eksi 2 diye bir şey yok. Sondan ikinci kişi 5. değil 4.'dür gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu soruyu yanlış yapmış. Üzücü bir kayıp oldu. Bu soruyla birlikte videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoları seviyorsanız ve abone olmayı unuttuysanız lütfen abone olun. Teşekkürler. Hoşça kalın.